Mara o muraqi awaytan destekleme hayvan çini yapkanyon.
Ee, uzun yıllardır doğayla e, uğraşan birisi olarak bugün bu büyük grubu oluşturmanın gurur ve mutluluğu içinde olduğumu söylemek istiyorum. Gerçekten e, işte geçen hafta zorlu bir parkur, bugün biraz daha güzel, biraz daha herkesin katılabileceği bir parkurdayız. Ama gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem bir güneş, e, güzel bir manzara var. E, arkadaşlar da eşlik ettiler, bazısı zorlandı ama e, güzel şeyler zordur. Bugün e, bu doğayı e, yeni gelen arkadaşlarla paylaştığımız için, doğayla buluşturduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Muş Gerok grubu olarak bundan sonra her hafta e, pazar günleri böyle bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. E, zaten e, sayfamızda da her hafta duyuru yapıyoruz. Önümüzdeki dönemlerde bu sayının artacağını, e, doğayla buluşan insanların, doğa severlerin, doğa sevgisinin artacağını düşünüyorum. Bugün eşlik eden, zahmet eden, zorluk çeken bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Her hafta e, sağlıklı yürüyüş programları hazırlıyoruz. Bu hafta da rotamız çok güzeldi. Doğayla iç içeyiz. Her şey çok güzel. Yapılan araştırmalara göre haftada üç dört saatlik yürüyüşlerin e, kadın mens düzenini e, olumlu anlamda e, etkilediği, ayrıca e, insan sağlığı yaşamını da e, uzattığı e, çalışmalarla kanıtlanmış. E, Sizler de yürüyebildiğiniz kadar yürüyün. Doğayla iç, iç içe olabildiğiniz kadar olun. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Değil mi? Tam değil mi hocam?
İyilik sağlık, inanmıyorum.
Ama diyet içiyorum.
Olmaz canım, o daha kötü bir şey. Ne yapıyor biliyor musun diyet kolalar?
Gerçek.
Diyet kolaların içerisinde.
Beni görmeye.
Sedat'cığım. Çak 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 çak. Çak çak, moralini düzelt. Moralini düzelt.
Elif.
Devam et, devam et. Helal size, vallahi helal size. Böyle bir ekip görmedim.
Herkese aynı şey diyorsun gibi geldi bana Tekin abi.
Vallahi bu ekip var. Baksan. Baksanıza buraya.
Sedat bütün kameralara bakarken düştüm.
Sedat. Sedat buraya baksanıza. Ekip buraya bak. Büşra müthişsin.
Gördüğüm her pozu.
Müthişsin Büşra. Hak ediyorsun. Herkes bu pozu hak ediyor. Kim istiyorsa bu pozu verebilir.
İshak.
Orada bak orada.
Burada bir harf değiştirsek hoş olur. He?
Ay çok güzel bir manzara var.